Bir yılımız nasıl geçti?
Esra'ya sormak lazım. Bir yıl nasıl geçti? Hizmetlerimizden memnun kaldılar mı?
Pek şeker geçti. Berbattı.
Bak bunları kamera arkası olarak yayınlarım. Görürsün. Sence ucuz bir hayat mı tam zamanlı karavan hayatı?
Kesinlikle değil. Bir sene içerisinde sadece tuvalet kimyasalına sekiz bin lira para ödedik. Bir de bunun taşıması var. Gerçi ben taşımadım.
E, sen taşımadın tabii, ben taşıdım. Vidanjör gibi kocam var. İki günde bir bunu taşıyorum ya.
İki gün değil canım, o kadar yapma.
Hadi hadi ben gidiyorum. Ver şu şirinlerin mavi suyunu. Bir yıl nasıl geçti? Hizmetlerimizden memnun kaldılar mı kendileri? Sormak lazım. Bir yıl nasıl geçti Esra?
Yani şöyle e, geçti. <laughs> Güzel geçti, güzel geçti. Kötü geçmedi gerçekten. Pişman mıyım? Yani kendi adıma hiç değilim. Ee, ya iyi ki böyle bir şeyi deneyimledik. İyi ki istediğimiz şeyi yaptık. Ama hep bunu söyledim her zaman. E, bunda yani iyi geçmesinin aslında, benim için iyi geçmesinin aslında e, sebebi şu. İlker ger- gerçekten çok büyük bir payı var bunda. Ee, İlker benim hayatımı her zaman çok kolaylaştırdı bu konuda. Bütün hep söylerim her zaman, bütün pis işler hep İlker'de zavallım. İşte odunu kırmasıydı, işte sobayı yakmasıydı, tuvaletti, ee, ne bileyim hani ben hani atıyorum sürekli Vera'yla olmak durumundayım. Ee, işten geliyorum, emziriyorum falan, hani Vera'yla vakit geçiriyorum. Ee, İlker gerçekten çok e, hayatımı kolaylaştırdı bu konuda.
Kocan kudurdu bugün.
Ne oldu? <laughs> Niye? Çıldırdı.
Psikolojisi bozuldu.
Bozuldu, bozulur. Bazen oluyor.
Çocuk üz- ağlıyor, üzülüyor. Çamaşıra koşturuyor.
Çok fenaydı zavallı.
Şaka gibiydi ya.
<laughs> Zavallı gerçekten.
Abi dedi ben koptum dedi yani. Bir koptum dedi ben artık yani.
<laughs>
Yemin ediyorum var ya.
Bazen haklı.
Değerini bil bak.
Biliyorum vallahi kocamın.
Kazı kazandan çıkmış bir daha bulamazsın.
Bulamam asla.
<laughs>
Bunları yayınlayacağım ama çok onore oldum çünkü.
Aferin kocam. <laughs> Moral oldu. Devam. <laughs> Arada siz böyle şeyler söyleyin. İyi geliyor ona. <laughs>
Ben gaz veririm merak etme. Gazını alırım merak etme.
Bana da çok güzel geçti bir yıl ya. Doğanın içinde geçirdik yani bir yılımızı. E, tabii zaman zaman şehre de gidiyoruz mecburiyetten. İşler güçler var. Bir yandan da tabii ekmek parası kazanıyoruz arkadaşlar. Yani gitmek zorundayız. Yani, ya, tabii biz böyle şehirden kendimizi sıyırıp pastoral bir yaşama kendimizi böyle adamadık tabii. Yani öyle bir ilkemiz, hedefimiz yoktu hiçbir zaman. Şşt, sokak kızı. Sokakta mı yatıyorsun sen ya? He? He?
Oh, afiyet olsun.
Oh!
Oh!
Ay bu.
Oksijen içinde yaşıyoruz ya. Hani ağaçların altındayım. Müthiş bir bahçem var. Bir işte çadırımız var. Çadırımız salonumuz. Yatak odamız okul servisinden dönme bir minibüs karavan yani. Ee, değişik bir şeydi tabii bizim için. Apartmanda doğdum, büyüdüm. İşime apartmandan gittim, oyunuma apartmandan gittim, geldim falan. Hani apartman kültürünü benimsedik yıllarca. Ee, müthiş bir şey oldu bizim için ya, farklılık oldu. İlk zamanlar çok zorlandım. Yani gözümün dolduğu anlar oldu. İki günde bir kaseti boşaltıyorum, getiriyorum. Yani gece doluyor bazen, sabaha karşı çıkıyorum. Onları ayarlamak, o yani o tam böyle bir şey, sekanslar yani. Hani e, tüp ne zaman bitecek belli değil. Öyle bir gösterge yok. E, ya, tüp azalıyor, anlıyorum azaldığını. Lan gece mi biter, sabah mı biter? Ne yapacağım? Çocuk üşümesin. İlk zaman işte bir e, kombi problemi yaşadık. Sensör işte yanlış yerdeydi. E, tık diye duruyor beş dakikada. E, aga ısıtmadın ki sen bizi. E, sensörün yeri değişti, düzeldi her şey. Ama tabii bu bir süreçti. O ilk zamanlar yani gözüm doluyordu ya. Vallahi.
Ucuz bir yaşam mı? Hiç değil. <laughs> Yani ha, bu konuda çok netim. Hiç değil. Yani şöyle bir düşünceniz varsa, işte efendim karavan hayatı, işte evden çıkalım, işte evi kapatalım, e, kira da vermeyelim, işte bir karavan satın alıp onda yaşayalım, çok ucuz olur bizim için falan gibi, çok uygun olur derseniz çok yanılırsınız. Gerçekten ucuz bir yaşam hiç değil. E, birçok sebebi var. Yani e, tabii ki kamp alanına da bir miktar e, şey veriyorsunuz, hani bir miktar e, kira veriyorsunuz. Kira diyeyim, işte yer için bir e, ücret ödüyorsunuz. E, artı e, ne bileyim odun mesela, ben hiç düşünmüyordum böyle bir şeyi. Hani gayet uygun bir şeydir diye düşünüyordum. Çünkü hayatımda hiç odun satın almadım, bilmiyorum. Hakikaten çok pahalıymış. E, ve sürekli tüketiyor. Yani yedi yirmi dört burada yaşay- yaşadığımız için sürekli o soba yanıyor. Sürekli. E, o yüzden sürekli odun e, almak durumundayız. Gerçekten çok pahalı. Artı e, İlker çok güzel bir sistem yaptı aslında. Yere deke, yani dış bahçeye bir elektrikli, nasıl söyleyeyim size, halı gibi bir şey. Yani halının altına bir elektrik sistemi e, varmış. E, ondan satın aldık. Daha çok Vera için aslında, çünkü Vera hep yerde olduğu için e, aşağıdan çok soğuk geliyor gerçekten. E, onu engellemek için. İyi ki de almış, hakikaten hayatımızı kurtardı yani. E, Aşırı elektrik e, yiyor ve gerçekten elektrik <laughs> paramız ciddi rakamlar. Ama buna mecburuz. Yani bunu biz yaptık tabii ki, hani çocuğumuz var diye. Gerçi çocuğumuz olmasa da çok üşürdük gerçekten. Hani çok kolay değil aslında burayı ısıtma, ısıtması.
Balkonda oturuyoruz Esra ile Şişli'deki evimizde. Dedik oh yırtıyoruz kiradan, doğalgaz paraları ödemeyeceğiz deli gibi. Onu ödemeyeceğiz, bunu ödemeyeceğiz. Oh işte bak güneş panellerimiz var, aküleri dolduracak, elektrik az ödeyeceğiz, onu olacak, bunu <laughs> olacak dedik. Yani hiç öyle değilmiş. Gerçekten hiç öyle değilmiş. Biz hani ortalama bir evin masrafını burada harcıyoruz gerçekten.
Gaz paramız var mesela, aygaz, işte e, tüp alıyoruz. E, hem dışarıya dış mutfağı alıyoruz. Dış mutfak kurduk çünkü biz. Ben sanıyordum ki işte hani yirmi günde bir falan böyle alırız. Hiç öyle olmuyor, haftada bir sürekli tüp tüketiyoruz yani.
İşte kimyasal alıyorsunuz. Yani karavanın kasetli tuvaleti var. O kimyasalı koymadığınız sürece bir koku oluyor. Yani kötü görüntüler, manzaralarla karşılaşıyorsunuz o döküm aşamasında. Onun fiyatı mesela, bunlar hep euro ile gelen şeyler Türkiye'ye ve o bile sarsıyor insanı.
Başka ne var? E tabii ki alışverişi bilmem nesi yani hani haklı yani zaten genel bir e, pahalılık söz konusu biliyorsunuz.
Hiç öyle balkonda kahve içerken <laughs> heveslendiğimiz gibi olmadı. Olmadı, güldürmedi. Yani anlayacağınız bir yılda böyle gazımız alındı işte.
Sürekli yaşam için çekme karavan mı, motokaravan mı? Bunda da çok netim. Kesinlikle çekme karavan. Ya kesinlikle. Hani şöyle, ben tabii ki motokaravanı çok seviyorum ve çok mutluyum halimden. Ama e, eğer çekme karavanımız olsaydı işimiz çok ama çok çok daha kolay olurdu. Biz gerçekten çok zor şartlarda, hakikaten zor şartlarda e, yaşıyoruz. E, hem bebekle hem büyüyor, e, alan istiyor. E, yatak mesela üçümüz bir arada yatıyoruz ve Vera büyüdükçe biz böyle Garfield gibi sıkışıyoruz yani. Hakikaten e, bayağı o konuda zorlanıyoruz. Şöyle bir sıkıntımız var. Bu çadır motokaravanlar için değil. Yani e, şeyler için, çekme karavanlar için. Çünkü ne oluyor? Çekme karavan tamamıyla yapışıyor oraya ve sürekli e, şeyi, nasıl söyleyeyim, fermuarı açıp kapatmak zorunda kalmıyorsunuz kapısının.
Biz işte geziyoruz sürekli, motokaravanı bu yüzden çok seviyoruz falan. Tamam, çok güzel, müthiş bir düşünce anlayışı ama yaşamak için Hiç, hiç, hiç tavsiye edebileceğim kampta yaşamak için. Yollarda tamam okeyim, yani yollarda olduğunuz sürece motokaravanda yani sürekli yaşamak yani olası, hiç problem değil. Onda da mesela römork takarım arkaya, bir takım e, eşyaları da orada çekerdim mesela sürekli yolda olsaydım. Ama sürekli yaşamda yani e, kampta yaşamda yüzde yüz çekme karavanı tercih edin.
Şehre gidip gelmek kolay mı? Şehre gidip gelmek kolay. Yani biz bu araçla gidip geliyoruz. Yani karavanımızla gidip geliyoruz aslında. İlker beni sürekli her sabah <laughs> beni işe bırakıyor o. Ben sonra tek başıma dönüyorum. Ee, şehir yakın buraya. Hani konum olarak bence kampın konumu efsane bir konum. Ee, çok iyi şeyi var, konumu var. Ee, Levent'te çalışıyorum ben. Ama şöyle tabii ki şöyle bir gerçek var. Ee, eğer bizim ayrı bir aracımız olsaydı, bir arabamız olsaydı işimiz çok daha kolay olurdu. Hiçbir hazırlık, hiçbir şey yapmadan pat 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 sabah çıkardık yani. Şimdi bu da zorluyor mesela. Diyorum ya hani zorlu bir şeyin içerisinde yaşıyoruz. Çünkü bir her gece, şimdi ben Vera'ylayım. Vera'yı uyutuyorum, Vera memede, Vera yani sürekli onunla bir şey içerisindeyim. Ee, İlker bütün aracı toparlıyor. Çünkü yani hani eşyalar dökülmesin diye biz yola çıktığımızda bazı eşyalar var mesela nereye koyacağımızı bilmiyoruz. Çok fazla hani sığmakta da bazen zorlanıyoruz. Ee, o eşyayı öne koyuyor, önden alıyor, arkaya geçiriyor falan. Hani hakikaten bayağı bir süreç gerekiyor ertesi gün sabah yola çıkmadan.
Bugün pazar, yarın yine işbaşı yapacağız. Ben online çalışıyorum. Ama Esra'yı merkeze bırakacağım. Yarın merkezde de işlerim var. Nüfus dairesinde falan. Orada durduğumuz için arabanın bir takım eksikliklerini tamamlamak lazım işte. Tuvalet klasik. Hayatımdaki <laughs> en büyük uğraş oldu. Bulutlu olabilir yarın. Arabayı doldurmam gerekiyor. Bugün tam şarj yapmam lazım ki yarın sıkıntı yaşamayalım. Şimdi de vaktim varken şu dolapları falan toplayayım ki sabah tık diye çıkalım. Uğraşıyoruz işte yani. Ama hepsi tabii Vera'nın mutluluğu için. Mutlu, mutludur ya Vera. Mutlu mu acaba?
Vera mutludur ya bence. Ya bence gayet mutlu. Yani bir ha, evde olsaydı da hani burada bir, bir farkı olduğunu düşünüyorum. Ha, şöyle bir farkı var. Burası düz ayak. Gerçekten çat diye çıkıyorsun. Hani atıyorum pijaması varsa üstüne şey geçiriyorsun. Paltosunu geçirip tık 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 yürüyor. Ya da yürümeden önce işte şeyle, pusetle dolaştırıyorduk. Hani o konuda çok rahatız. Ee, park ayağımızın altında. O yüzden acayip rahatız. Ee, Vera bence çok özgür büyüyor. Ha bu böyle devam eder mi? Tabii ki onu bilmiyoruz. Yani e, hiçbir fikrim yok. Ee, ama ben ve İlker de bence aynı şeyi düşünüyoruz. İkimiz de. Biz mutluysak Vera da mutlu. Ee, Nerede yaşadığımızın çok önemi olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki onun hayatını zorlaştıracak bir şey yapmıyoruz burada. <laughs> Yani hadi öyle de bir şey var tabii ki. Ee, hani biz mutluyuz ama Vera'nın işte yaşamı önemli değil gibi bir şey tabii ki değil. Vera için her şeyimizi yapıyoruz. Ee, ama biz mutluysak Vera da mutlu diye düşünüyorum. Genel olarak böyle. Zor yanları var. Kesinlikle var. Ya size ay şöyle çok iyi, böyle çok iyi falan tabii ki demeyeceğim. Ee, ama hep tartıya koyduğumuzda ki her şeyi öyle yapıyoruz hayatımızda. Tartıya koyduğumuzda tatlı yanları ağır basıyor. Kampta yaşamayı sevdin mi derseniz, kampta yaşamayı sevdim. Çünkü şeyi çok güzel. Hani yeni gelen bir sürü insan oluyor, onlarla tanışıyorsunuz. Ee, ne bileyim burada yeni arkadaşlıklar edindik. Hani çok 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 güzel insanlar var. Yeşil, hani yeşillikte yaş- yeşillik. <laughs> Doğada yaşıyorsunuz. Yanımızda inekler var. <laughs> Vera'nın ilk kelimesi mö oldu ya. Mö. <laughs> Gerçekten. Ne anne ne baba mö diyor kız yani. Hakikaten şaka yapmıyorum. Ondan sonra e, park var. İki tane parkı var mesela. O çok güzel. Hemen tık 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 terlikle gidiyorsun yani. E, keyifli keyifli ya. Hani kamp alanı gerçekten çok keyifli. Biz zaten genelde İlker'le hani dışarıda münferit kalmayı seven insanlar olmadığımız için hani bir e, şeyin içerisinde olmayı seviyoruz. Böyle. Nokta. Bitti kocam.